Illustrator kendi içerisinde çalışmalarınızda kullanabileceğiniz 3 boyutlu bir düzenleme aracı sahiptir. 3 boyutlu araç ile herhangi bir nesnenizi 3 boyutlu uzayda döndürebilir ve bu nesnenin bir kesitini daha doğrusu 3 boyutlu görünüm üzerinde çalışabilirsiniz. Örneğin bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin köşe noktalarına birer tane daire çiziyorum. Ve nesnenin tamamını işaretliyorum. Çizgi rengi olarak renklerini kırmızı olarak ayarlıyorum daha net gözüksünler diye. Gördüğünüz gibi. Bu üç nesneyi işaretledim. Yol bulucu panelinden öndekini çıkar seçeneğini seçiyorum. Bunu yaptığımız zaman daireler dikdörtgeni kesip oradan gerekli parçaları çıkaracaklar. Evet, gördüğünüz gibi kenarları yuvarlatılmış, içe doğru yuvarlatılmış bir dikdörtgenimiz oldu. Şimdi bu dikdörtgen işaretliyken Effect menüsünden 3D seçeneğinin altından uzayda döndür seçeneğini seçiyorum. Ön izleme butonuna bastığınız zaman yapmış olduğunuz bu işlem sonucunda kesitini hazırlamış olduğumuz nesnenin uzayda 3 boyutlu olarak döndürülmüş olan görüntüsünü görebiliyorsunuz. Dilerseniz bu nesnenin herhangi bir yüzeyine eşlem resmi seçeneğini seçerek herhangi bir sembolü yerleştirebilirsiniz. Örneğin bu bir içecek kutusuysa içecek firmasının logosu olabilir. Bunu yerleştirebilirsiniz ve böylelikle bu görüntünün gerçek bir 3 boyutlu içecek kutusu gibi karşımıza çıkmasını sağlayabilirsiniz. Tamam butonuna bastığınızda 3 boyutlu nesne 3 boyutlu haliyle ekranınızda duracaktır. Bu 3 boyutlu nesnenin özelliklerini değiştirmek için görünüm panelinden 3D uzayda döndür seçeneğinin üzerine bir kere tıklamanız tekrar 3 boyut panelini açmanıza yardımcı olacaktır. Değişiklikleri yaptıktan sonra tamam butonuna basarak değişikliklerin son halini nesnenize uygulayabilirsiniz.